Bu kış çok fazla insan gribal enfeksiyon geçirdi. Hem daha ağır geçti hem de daha uzun sürdü. Türkiye şartlarında ele alacak olursak her gün milyonlarca insan toplu taşıma araçlarında böyle sıkı fıkıya yolculuk yapıyor. Bu insanların belki de on binde biri ya da yüz binde biri gribal enfeksiyona yakalandı. Diğer insanlara neden geçmedi peki? Ya burada anlatmak istediğim, grip olmanın tek nedeni insanlar çok fazla kızgın olduklarında, çok şeye kızdıklarında çok fazla toksin birikiyor. Bunun da şifalanması için gribal enfeksiyon geçirmeleri gerekiyor. E peki bu niye ağır ve uzun sürüyor? Çünkü insanlar her geçen gün daha gergin ve daha agresif oluyorlar. Dolayısıyla bedende özellikle solunum yollarında daha fazla toksinler birikiyor. İnsan kızdığında solunumu hızlanır. Dolayısıyla solunumla ilgili sorunlara neden olur. Grip sürecinde bedende temizlenme gerçekleşir. Grip geçirmiş insanlar şifalandıktan sonra gripten öncekine göre kendilerini çok daha iyi hissederler. Hem bir hafiflik hissederler, hem nefeslerinde daha bir açılma, psikolojik olarak da yeni bir hayata başlıyormuş gibi bir hissiyata sahip olurlar. Çünkü bedende bir temizlik, bir arınma yapılmıştır. Gribal enfeksiyon sürecinde belki biraz sıkıntı çekiliyor ama bu aslında bizim hayrımıza oluyor. Dolayısıyla gribal enfeksiyon geçirdiysek, geçiriyorsak buna şükredelim.